Zekat vermenin belirli bir zamanı var mıdır? Zekat vermenin belirli bir zamanı yoktur. Oruç ve hac ibadetlerinde olduğu gibi nisap miktarı malın üzerinden bir sene geçmiş olması konusunda da kameri ay hesabı uygulanır. Farz olduğu andan itibaren verilmesi gerekir. Bunun için belli bir kameri ayı veya Ramazan ayını beklemeye gerek yoktur. Zekat vermekle yükümlü olanların yükümlü oldukları andan itibaren en kısa zamanda zekatlarını vermeleri gerekir. Çünkü zekat bir kulluk borcudur. Borç da bir an önce ödenmelidir.